Herkese merhaba. Ben Deniz. Bugün Çalıkuşu'nun kitabının özetini ve yanındaki soruları cevaplayacağız sizlerle birlikte. Benim adım Deniz Karaman. Bir tane kardeşim var. Pınarkule Ortaokulu'na gidiyorum. 7. sınıf öğrencisiyim. Beylikdüzü'nde yaşıyorum. Şimdi sorularıma geçiyorum. Eserin tanıtımı ne sormuş? Eserin tanıtımı Çalıkuşu Reşat Nuri Güntekin tarafından 1922 yılında yazılmış bir romandır. Türk Edebiyatı'nın en çok sevilen klasik eserleri arasında yer alır. Ağırlıklı olarak Anadolu'da geçen ve arka planda Osmanlı'nın son yıllarını anlatan bir romandır. İkincisine geçiyorum. Karakterin fiziksel ve psikolojik olarak tanıtılması. Feride, Anadolu'da öğretmenlik yapan İstanbul terbiyesi almış bir kadındır. Yani ana karakter. Kamuran, Feride'nin kuzeni, ayrıca eşi. Munise, Feride'nin Zeyniler Köyü'nde öğrenci ona Munise'ye acımış. Munise de onun bir öğrencisidir. Öğrencisine acımış ve onu evlatlık olarak almış, yani Munise'yi almış. Çok ayrıntılarına girmedim. Diğer karakterleri yapmadım. Sadece bu üç en çok bilinen karakteri yaptım. Eserin özeti, romanın özeti yani. Feride'nin küçük yaştayken önce annesi sonra da babasız kalır. Onu Erenler Köyü'nde oturan teyzesi Besime Hanım büyütür. Besime Hanım Feride'yi Fransız Kız Lisesi'nde yatılı okutur. Tatillerde ise Erenköy'deki köşke alır. Teyzesi Besime Hanım oğlu Kamuran sarışın yakışıklı bir gençtir. Kamuran çalı kuşuna benzeyen canlı cıvıl cıvıl haşarı kıza aşık olur. Feride çok hareketli, şaka yapmayı seven biridir. Kamuran Feride'yi sık sık okulda ziyaret eder. Yaramazlıkları telafiye sığmayacak kadar uçuk olan Feride'den herkes yaka silker. Ama yine de ondan kimse vazgeçmez. Kamuran ile Feride nişanlanırlar.